Geçen geldiğimizde e, bir takım problemleriniz vardı. Başta ayak problemi ve döl verimi problemi olmak üzere biz de gezmiştik.
Evet hocam.
Bir takım tespitlerde bulunmuştuk.
Evet.
En büyük günah keçisini de silaj yapmıştık. Hep besleme olur zaten, gene oradan tutturduk.
Evet. Evet.
E, mısır silajımızdaki toksinden şüphelenmiştik.
Kaynak. Evet hocam.
E, gene ayak problemleriyle ilgili zeminden ve e, kirlilik skorundan e, bir takım problemler olduğunu tespit etmiştik. Ve konuyla ilgili hem toksin bağlayıcı kullanalım, hem vitamin minerali bir miktar arttıralım, hem ayaklara ayak banyosu veya ayak temizliği yapalım. Hem de özellikle bu seneki silajı artık toksinsiz, toksin üremeyecek şekilde yapalım demiştik.
Bakalım. Evet.
Neler oldu sizden dinlemek istiyoruz.
Ee, hocam e, biz silaj hasadımızı gerçekleştirdik, yaptık. E, zaten oraya da gömdüğümüz, gidip isterseniz orada bir bakalım.
Hı hı. Tamam.
Ee,
Hatta o hem hayvanlara doğru geçelim, şöyle yürüyerek gidelim.
tamam. Ee, sizin e, söylediğiniz şekilde toksin...
Önce, öncelikle silajı yeniledik.
Evet, silaj yenilendi.
Doğru mu? O zaten hani aslında tam üç ay mı geçti aradan, dört ay mı geçti?
Evet.
O zaman silajın sonu gibiydi.
Hemen hemen o şekilde. Evet.
Şimdi de silajı yeni yaptık.
Evet.
Yeni fermente oluyor. O civarda mı?
Aynen öyle. Yeni ferment oluyor.
Hı hı.
Evet.
Açtınız, kullanmaya başladınız mı?
Evet.
Tamam.
Kullanmaya başladık. Ee, o zamanki zaten sıkıntımız siz dile getirmiştiniz. Toksin bağlayıcı kullandık.
Evet.
Ee, sılajın, evet.
Hatta demiştik yani toksin bağlayıcı girelim ama zannetmeyelim ki oradaki bütün toksin yükünü sadece bir elli gramlık toksin bağlayıcı verdik. Hepsini ortadan kaldıracak değil. Aynı zamanda toksini de yani vermemek gerekir diye biraz daha seçme işi yapacaktık. Bir de aslında kaynağı sorun yerinde çözecektik problemi. Yeni silajımızı toksinsiz yapmaya gayret gösterecektik.
Tabii.
Yeni silajda neler yaptık farklı olarak bu sene küflenmemesi için?
Hocam e, çiğnemesini daha düzgün yaptık.
Hı hı.
E, ve farklı makineyle bu sefer biçim yaptık.
Tamam.
Yani önceden bir ekipman problemi yaşıyorduk.
Hı hı.
E, içine şey katkı malzemesi kullandık.
İnokulantını ona göre attık.
İnokulantını kullandık içine.
Tamam.
Yani şu an bir sıkıntımız yok mısır sılajında.
Tamam.
Silajınız soğuk mu?
Yerinde de görürüz.
Evet, şu an soğuk.
Tamam, o zaman güzel.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ee, diğer özellikle ayak problemi ve döl verimi gibi problemleri de içeride konuşalım. Önce bir hayvanlarımıza bakalım.
Tamam hocam. Tamam, buyurun bakalım.
Şimdi bariz sayısal veri olarak el, e, hani e, somut bir şeylere bakmak gerekir ya hep konuşurken böyle. Mesela döl verimi problemimiz vardı. O zamanki rakamlarla şimdiki rakamları birbirine mukayese etmek gerekirse özellikle toksinleri bağlamak veya mineral maddeyi arttırmak bize döl veriminde bir olumlu yansıma yaptı mı? Bu olumluyu rakama dökmek istesek, rakamsal olarak konuşmak istesek ne değişti?
Hocam önceden e, o zaman yaptığımız çekimde ise yüzde yirmi yüzde otuz oranında bir e, Gebelik oranımız vardı.
Yani her on tohumlamadan veya senkrona aldığımız hayvandan on tane tohumluyorsak bunun üç tanesi anca tutuyordu.
Evet. Aynen öyle.
Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Şu anki ise şu an durum yani yüzde altmış, yüzde yetmişlere çıkmış durumda.
Tamam.
Gebelik oranımız ama değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet. Ve tohum ve gebelik oranımız o şekilde.
Şöyle ki bunu hep biz kendi aramızda Burak Bey'le konuşuyoruz. Bu dünyada şu an yüzde ellilerde elli beşlerde diyebilir miyiz Burak Bey?
Evet.
Ya elli elli beş iyi büyük bir başarı. Ee, hemen hemen büyük işletmeler bu seviyeleri yakalıyor, yakalamaya çalışıyor.
Evet.
Bizim e, küçük aile işletmelerinde zaten bu oran sizin dediğiniz oranlardaydı.
Evet.
E, demek ki siz bir şeyleri değiştirdiniz. O günkü söylenen eksikleri yaptınız ki gebelik oranlarınız bu seviyelere geldi.
Evet. Evet.
Bu açıkçası takdir edilecek bir durum.
Ki bu sene sıcak bir yaz geçirdik. Bilmiyorum nasıl etkiledi bu sıcak
Çok yani.
Evet.
burayı?
Çok etkili hocam.
O da etkiledi.
Evet. Yani fanlar olduğu halde bile hayvanlar sıkıntı çekti.
Evet, biz onu ilk geldiğimizde de konuşmuştuk.
Evet.
Özellikle fanlar hayvan refahı anlamında
Evet.
Evet.
e, son derece iyiydi. Hatta şu anda bile,
Evet.
Evet.
yani aslında şu an dışarısı yirmi altı yirmi yedi derece anca.
Şu an evet.
Hatta dediğim gibi yağmuru da arkamızdan getirdik.
Hı hı. Evet.
İyice bir serinlik çöktü. Ama tebrik ediyorum, hani fanları kısmamışsınız.
Yok hocam. Fanlar.
Bazen şöyle şeyler düşünülüyor çünkü. Ya artık sıcak bitti, ben bunları kapatayım.
Evet. Ha.
Öyle değil.
Evet. Yok hocam.
Çünkü biz belki çok sıcak hissetmiyoruz ama bu hayvanların özellikle sıcak stresiyle ilgili durumları en az bir, bir buçuk ay kadar daha devam ediyor.
Evet. Evet.
Yani rakam vermek gerekirse yirmi üç yirmi beş derecenin altına düşmediği sürece aslında bu fanlara devam ettiriyor olmak gerekiyor. Hem içerinin hava sirkülasyonu açısından hem işte mesela şu anda ne kadar güzel geliyor bize.
Evet. Evet.
Gerçekten iyi.
Sizin gibi iklime sahip bölgelerde bu hatta yani on yedi on sekiz derecelere kadar çalışmasına fayda oluyor genelde. Çünkü buralar nemi de yüksek bulunan e, yani bölgeler. Ege, Akdeniz bölgeleri. O yüzden mümkün olunca biraz daha uzun süre çalıştırmanıza fayda var.
Ama şeyin et, e, şu, bu hoşuma gitti gerçekten. Çok sıcak bir yaz geçirmemize rağmen, sıcak stresini çok yaşıyor olmamıza rağmen döl veriminizle ilgili iyileşme, demek ki bir problemi ortadan kaldırınca hani hızlı bir ivme kat etmişiz ki toksin bizi burada çok bunaltıyormuş.
Evet. Ya bizde dediğim gibi hani problem zaten mısır silajıydı. Orada problemi bulmuştuk. Şu an zaten döl veriminde yüzde altmış, yüzde yetmiş gibi oranlara sahibiz.
Şimdi e, özellikle tabii biz yem yolundan geziyoruz. Hayvanlara buradan e, bakıyoruz, mümkün olduğunca ayakta olan yürüyenlere kontrol ediyoruz. Ama tabii bizim göremediğimiz yatan hayvanlar var, içeriye girip de bakamadığımız hayvanlar var. E, bu ayak problemleri ne durumda? Yani görüyor musunuz hala ya da oran çok çok azaldı ya da bitti? Ne, ne gibi şu an ayak problemlerimiz?
Hocam e, o zaman ayak problemlerimiz vardı. Şu an ise ayak havuzu, tırnak bakımı ve kesimi yapıldı.
Evet.
Yani şu an onlar bile yüzde yirmi, yüzde otuzlara geriledi.
Çok güzel.
Topallıklar.
Evet.
Onlar bile döl verimi problemlerinin de önüne geçmiştir zaten.
Evet. Evet.
Önce tırnak bakımımı yaptırdık biz burada.
Evet.
Tırnakçı geldi, kesti.
Evet. Kesim yaptı, bakımını yaptı. Ondan sonra biz ay, e, Ayak bandajlarını söktükten sonra ayak havuzuna işlemine başladık. İki hafta boyunca aralıklarla ayak havuzu problemi yaptıktan sonra tekrar hayvanların, e, bandaj yapılan hayvanların ayaklarına baktığımız zaman e, yaraların geçmiş olduğunu gördük. Yani dijital dermatitisi vardı bizim sürüde ve bunların hepsi çıkmış oldu.
Taban ülseri de olabileceğinden şüphelenmiştik. Biraz zemin ve kirlilik kaynaklı.
Evet. Aynen öyle. Şu.
Çıktı mı öyle taban ülserli hayvanımız?
Hocam taban ülseri e, bir tane hayvanda çıktı. Bir tane hayvanda çıktı.
Normal.
Gerisinde zaten bir problem çıkmadı.
Dijital dermatit ve taban ülserini biz burada önce tırnakçıyla bir yok ettik.
Evet. Evet.
Daha sonra da özellikle dijital dermatite yönelik ayak havuzu uygulamaları yaptık.
Dermat. Ayak havuzu. Evet.
Şu an hala devam ettiriyor muyuz biz bu işi?
Evet. Ayak havuzunu şu an koruyucu şekilde devam ettiriyoruz.
Ne kadar sıklıkla?
Ee, hocam üç iki gün havuz yapıyoruz. Bir gün ara veriyoruz. Tekrar iki gün havuz.
İki gün. Yani iki güne bir ayak
Ayak
Haftada
havumuzu
havuzu.
üç gün yani.
dolduruyoruz. Neredeyse haftada
Haftada üç gün.
Haftada üç gün iyi bir
Evet.
üç gün, iyi bir rakam.
rakam. Gerçekten.
Sadece göz taşı mı?
Evet. Sadece göztaşı.
Sadece göz taşı. Bir de bu özellikle dijital dermatit olanlara bu e, glutaraldehitli ürünler önermiştik.
Evet. Evet, evet. Onları zaten ilk başta yaptık. Yani zaten şimdi koruyucu olarak ayak havuzu yapıyoruz.
Onları ilk başta yaptınız.
Koruyucu şekilde.
Güzel.
Ama gerek yürüyüşlerde, gerek süt veriminde, gerekse herhalde zaten rakamını belli ettiğimiz, ifade ettiğimiz döl veriminde bir artışımız bu olaylardan sonra gözlendi.
Evet. Var. Evet.
Demek ki işin üzerine eğilindiği zaman, evet, işin
Titreyince böyle oluyormuş, evet.
Evet, evet.
üzerine titreyince, sorunu tespit edip de doğru cevapla gidince iş kendiliğinden çözülüyor.
Evet hocam. Çözülüyor. Evet.
Ben bir yandan da mısır silajını merak etmiyor değilim.
Şimdi doğru diyorsun Serdar Hocam da hani her şey böyle değişti, düzeldi konuşurken mesela ben ama burada bir şeyin eksildiğini de gördüm. Hayvanın önünde yem yok.
Evet. Evet. Bugün biraz e, bugün biraz erken bitti.
Evet, güzel.
Evet.
Evet.
Biz şöyle gene benzer bir saatte gelmiştik ilk çekimimizde de, değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Evet.
Saat böyle iki buçuk üç gibi gelmiştik. O zaman az olmakla beraber bir yem
Evet.
Vardı.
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 Şimdi neredeyse silip süpürmüşler.
Ha, bu biraz belki sıcaklık stresinden çıkan hayvanların yem tüketimini olumlu anlamda arttırması, işte sizin de buna müdahale edip yavaş yavaş arttırıyor olmanızı da gösteriyor olabilir ama e, havada biraz serin bugün yani açıkçası.
Evet. Aynen öyle. Seri. Evet.
E, ama kalınlaşmış, evet.
Çok az da partikül büyüklüğü kalanların büyük veya hayvan seçmiş onu.
Tamam. Seçme.
Evet.
Evet, evet.
Ama e, özellikle zemin kirliliği ile ilgili o problemimiz devam ediyor galiba, değil mi?
Evet, evet.
Ya hocam günlük olarak temizliyoruz zaten. E, traktörümüzle her gün temizleme yapıyoruz ama bazen arada bir e, iş yoğunluğundan dolayı ihmal edilebiliyor.
İhmal edilebiliyor. Şöyle o zaman ilk fırsatta da buraya bir o zaman sıyırıcı çalışması mı?
Evet. Evet. O, onun için zaten görüşmeler <laughs> var.
Sıyırıcı mı yapıyoruz?
Birkaç kişiyle görüşürüz. Evet, inşallah e, sağım yılı da olmak dahilinde üç kısma da sıyırıcı yapılacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Hem bu sağım yoluna yapılacak bir tane, öyle mi?
Evet. Evet. Evet.
Şu ilk direğe kadar.
İlk direğe kadar. Komple buraya.
Yaklaşık üç metre mi orası?
Evet. Ee, hocam burası zannedersem bir beş beş buçuk metre arasında.
İki.
Ta öteki direğe kadar. Birleşik.
Ama o ilk direkten Yes.
Evet. İlk direkte bitireceğiz. Ayrıyetten oraya da bir tane daha yaptıracağız.
O araya da bir tane böyle bir buçuk, bir yetmiş falan herhalde orası, o kadarlık yapacağız.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Bir de en arkaya yapacağız.
En arkaya yapacağız.
O zaman bir de tabii gübre havuzu yapmak gerekecek.
Evet. O hepsi zaten görüşüldü.
Hmm, projelendirildi.
Buraya en sona doğru gübre havuzu da yapılacak. Oradan artık tabii.
Bir sonraki para kazandığımızda da o yatırım yapılacak, öyle mi?
Evet, inşallah.
Doğru, inşallah. Aslında işte hayvancılık işletmesinin böyle de bir dinamiği var. Hani para kazandıkça işletmeye yatırım yapmak çok daha güzel oluyor.
<laughs> Yapmasın. Hocam şöyle derler, siz de katılır mısınız bilmiyorum. Tesis, tesisini yenilemeyen işletmeler sahibini yeniler. Biz de aynı o, o şekilde hani tesisimizi yenilemeye çalışıyoruz ki işletmenin başında biz kalalım.
Doğru. Çok güzel. Doğru. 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 Tesisini yenilemeyenler sahibini yeniler, öyle mi?
Evet, o şekilde.
Çok güzelmiş. Ben bu lafı çok güzel tuttum. Bir de tabii bu arada e, hiç bir şeyleri de konuşmuştuk arada. Bilmiyorum onlar kayıtlarda var mıydı ama e, bu döl verimiyle ilgili konularda hani sağılır gün sayısını uzatan, yukarı çeken, uzun süredir tohumlandığı halde döl tutmayan hayvanlarla ilgili bir aksiyonumuz oldu mu?
Evet. Hocam e, uzun süre e, tohumlayıp e, başarı alamadığımız birkaç hayvanı sürüden uzaklaştırdık. Yani kesimi yaptırdık.
Uzaklaştırdık.
Çünkü evet.
Bunlar özellikle neden olduğunu tespit edebildiniz mi?
E, hocam e, neden olduğunu bir şekilde nasıl desem?
Yani veteriner hekimle görüşebildiniz mi? O
Yani görüştük. Yani biz sürekli hani e, senkron olsun, tedavi olsun bir şekilde yaptık.
Hı hı.
Ama artık en son şekilde de e, baş edemedik. Yani o şekilde e, çok S G S, evet.
Belki kronik rahatsızlıkları vardı bu hayvanların.
S G S'si de uzadığı için biz de hani sürüden bir şekilde ondan fayda alamadığımız için sürekli hani zarara doğru gidiyoruz.
ama ayırma kararı aldınız.
Ayırma kararı aldık.
Ama şöyle bir güzelliği var tabii. Hep konuşuyoruz işte sürü e, listesini önümüze alıyoruz. Özellikle te, bireysel süt verimlerini göremediğimiz işletmelerde buranın örnek veriyorum otuz litre süt ortalaması var ama bu otuz litre aşağı çeken hayvanlar oluyor.
Evet.
Hep de onlar sağılır gün sayısı uzun olan hayvanlar. Ben öyle listeleri elime alıyorum ki yedi yüz gün, sekiz yüz gün hayvan sağılmış. Geçen Ankara'da bir işletmede bin yüz elli gün sağılmış. Şimdi diyorum ki bugün sihirli değnekle, hep bunu cümleyi kuruyorum ben. Bugün sihirli değnekle biz bu hayvanı tohumlasak, gebe bıraksak daha üzerine iki yüz yirmi gün daha sağılacak.
Ya.
Bugün bu hayvanın sütü sekiz litreye düşmüş. Kuruya çıkartırken bir litreyle mi kuruya çıkartacağız?
Ya.
Hayvana iki yüz liralık, iki yüz yirmi liralık besleme maliyeti yapıyoruz. Hayvandan üç litre, beş litre süt alıyoruz. O yüzden aslında hani nasıl işletmeyi yenilemek gerekiyor, hayvanı da yenilemek gerekiyor. Amerikalılar ne diyorlar? Ee, bu sürü yenileme hızına yılda yüzde yirmi beşini mi keselim diyorlar.
Şöyle genelde evet Amerikalılar, hatta şu an belki biz yüzde yirmi beş olarak hep diyoruz ama yüzde otuz yüzde otuz beşleri bulan rakamlara sahipler. Yani o insanların e, işletmelerindeki hayvanların laktasyon ortalaması ikiyi geçmiyor. Yani birin ikinin altında baktığınızda.
Şimdi bizde o kadar arkadan gelen düve varlığı olmadığı için tamam biz bunu yirmi beş demeyelim ama en azından her yıl bir yüzde on kadar hayvanı selekte edip sürü dışı bırakıp arkadan gelen genç hayvanı da sürüye dahil etmek gerektiğini aslında unutmamak gerekir.
Aynen.
Siz ne güzel yapmışsınız. üç tane mi çıkarttınız geçen sene?
Evet, üç tane, üç tane çıkarttık. Zaten düvelerimiz de arkadan geliyor. Bu ay, bu ay için doğumlarımız artacak.
Arkadan geliyor. Tamam, bir kaybımız yok yani, hani süt anlamında.
Evet, şu anlık bir kaybımız yok.
Elinize sağlık. Hadi bir de silaja bakalım.
Sağ olun hocam. Bakalım hocam.
Bakalım.
Şimdi biraz daha derine indikten sonra bakalım neyle karşılaşacağız.
Hem önce sıcaklığa mı bakacağız Burak Bey?
E tabii <laughs> önce bakmamız gereken elimize attığımızda sıcak.
Çünkü hatırlıyor, hatırlıyorsam bir önceki seferde kırk kırk beş dereceler vardı burada.
Tabii tabii bir altmışı da görmüştünüz diye hatırlıyorum.
altmışta gördük mü? Bir de bu arada ön tarafa dökülenler vardı.
Evet.
Çok az kalmış. Tebrik ediyorum. Demek ki bayağı bir e, almışız. Ha iyi, buralar artık e, sıcak değil. Bir de sen bak abi. Sıcaklık ortadan kalkmış. Demek ki burayı zaten dirgenle alırken de ben gördüm. İyi sıkıştırmışız. Silajın rengi tam böyle istediğimiz e, yeşil, yeşillikte. Zeytin yeşili miydi kitabı adı? Zeytin yeşili. Kokluyoruz. Laktik asit, buram buram laktik asit bakterisi kokuyor vallahi. Laktik asit kokuyor. Bir de süt mısır gibi kokuyor. Yani şey, e, tabii taze silaj olmasının da etkisi var ama e, bence evet bu sene çok başarılı yapmışsınız.
Taze silaj olmasının tabii etkisi var.
Tebrik ediyorum.
Neye dikkat ettiniz?
E, hocam e, ilk başta dediğim gibi ekipman problemi yaşıyorduk.
Evet.
Mısır silajını yaparken farklı makineyle bu sefer biçim yaptık ve sıkıştırmayı kepçeyle yaptık. Yani öncekinde traktörle çiğniyorduk ve e, şey olmuyordu.
Hı hı.
Yeterince çiğneyemiyorduk. İmkanımız olmuyordu ama şu an e, imkanımız olduğu için kepçeyle çiğnedik ve üstünü kapattık. Dediğim gibi inokulantını da attık. Şu an için bir sıkıntı gözükmüyor.
Bu soğuk çıkması ki kaç günlük bir silaj bu? Yani yaklaşık bir aylık var mı?
E, evet, geçkin hocam.
Bir aylık kırk günlük bir silaj için hani daha da yeni sayılabilecek bir silaj ama tabii biliyorsunuz inokulant bunun üç gün dört gün kadar kısa bir sürede istenilen pH'a ve serinliğe, soğukluğa ulaşmasını sağlıyor. Hani o anlamda çok iyi. Ee, bir kusur aramak gerekirse çok az kuru madde yönünden bir zafiyetimiz var. Az önce sıktım, gördünüz mü, gene sıkıyorum. Yani yirmi yedi yirmi sekiz kuru maddeler civarında. Belki yirmi altı ile yirmi sekiz arasında görebileceğimiz bir şey. Ha bir de tabii traktörle biçmenin zafiyeti maalesef bu.
Taneler kaçmış.
Ee, taneler kaçmış ve partikül büyüklüğü çok küçük.
Parti boyutu.
Yani bunu tahmin ediyorum. Burası beş milim falan mı Burak Bey?
Yani aynı sıfır beş dediğimiz santime yakın.
sıfır dört sıfır beş yani bir santimin yarısından da e, küçük.
Tabii.
Hani biz bunu normal biçerle biçilen yerlerde şöyle en azından bir buçuk santim olmasını istiyoruz ama tabii biz siz bunu burada bir buçuk traktörle bir buçuk kes biçseydiniz bu sefer de her taraf patlamamış tane olarak görürdük. Çünkü traktörde benim bildiğim bir ta-, e, tane patlatma mekanizması yok.
Yok.
Bu burada iyi ama bu kaçaklar o olacak, illaki olacak. Özellikle şunlar devirle ilgili olarak, e, kuru maddeyle ilgili olarak çıkabiliyor.
Traktörle biçildiğinden dolayı tabii kaçaklar oluyor mevcut.
Artık olacak. Nasip olursa seneye de e, biçerle biçeriz.
Biçerle.
İnşallah.
Bir buçuk santim biçeriz. Patlatmasını aşar biçeriz. Hani bu problemlerimiz de ortadan kalkar.
Traktörden kaçtığı gibi aynı, aynı zamanda herhalde hayvanların dışkılarında da kaçak var ki içeride tavuklar dolaşıyordu.
Ama örtüyü falan gayet güzel organize etmişsiniz bence. Hem bu tarafında bohçalaması var, hem bu tarafında bohçalaması var. Bakın bu sefer duvar dibi hiç e, buralarda bozulma yok. Bir dirgen de şuraya vuralım. Vallahi bakın. Aynı güzellik bu köşede de devam ediyor. Aynı soğukluk bu köşede de devam ediyor. Yani bohçalamayı da bu sefer güzel yapmışsınız. Naylon da bütünlüğünü korumuş. Elinize sağlık.
Sağ olun.
E tabi bunu en başta verimini siz görüyorsunuz. Yani hayvan görüyor en başta. Hayvan verim verince bunun yansıması işler, ister istemez işletmeye oluyor. Bu sene bu iyi silajı yiyecekler, daha çok süt verecekler, daha çok para kazandıracak ki biz de buraya sıyırıcı yatırımını yapabilelim.
İnşallah.
Elinize sağlık.
Sağ olun hocam. Teşekkür
E, dört ay önce yaptığımız çekimlerde en büyük problemlerin biri döl verimi, biri de ayak sağlığıydı. İkisi sebebiyet verebilecek orta noktaları araştırırken biz bu silajı bulmuştuk. Silajdaki özellikle toksin yükü hem döl verimini olumsuz etkiliyor hem de ayak problemlerine de zemin hazırlıyor diye konuşmuştuk. Ve silajla ilgili güzel önerilerde bulunmuştuk. Gerek silajın biçim zamanı, gerek kuru maddesi, gerek bu silaj çukuru içerisindeki bohçalaması, e, gerekse sıkıştırmasına kadar e, Onur Bey ile, işletme sahibiyle pek çok konuyu görüştük. E, o da bu sene yaparken bu konulara birebir harfiyen uymuş diyebilirim. Yani yan taraftaki bohçalamaları çok güzel yapmış. Sıkıştırma ve inokulant uygulaması güzel olmuş ki silaj şu anda mis gibi kokuyor gerçekten, tam yenilecek durumda ve hani arasak bulamayacağımız kadar e, küflenme olmamış. E, o duvar diplerine kadar baktım, örtünün altına kadar baktım. Gerçekten e, küflenme burada yok. Geçtiğimiz dönemde tabii o toksin bağlayıcı da kullanmasının etkisi, yeni silajımızın da etkisi bence işletme için hayırlı olmuş. E, hem döl verimiyle ilgili iyileşmeleri hem de ayakla ayak için yaptığı müdahaleler sonrasında ayakla ilgili iyileşmeleri gördüğünü kendisi de ifade etti.
Şimdi çiftliklere gittiğimizde insanlar bize der ki yemci geldi, yemci. Gerçekten şimdi yemcilik yapalım bari. Bugün Onur Bey'in işletmesinde daha önce gelip de tespit etmiş olduğumuz bazı hastalıkların, bazı problemlerin önüne geçip geçirmediğine baktığımızda gerçekten burada bir özverili bir çalışma yapılmış. Hayvanlara daha ciddi anlamda özen göstermişler. Ayak sağlığına, ayak bakımına önem vermişler. Ayak dezenfeksiyonuna özellikle önem vermişler. Bir önceki programımızda söylemiştim. Bizim işletmelerimizde en büyük eksiklerden bir tanesi ayak dezenfeksiyonu ve tırnak sağlığı, tırnak bakımı.
Bunlara burada özen gösterince, silajındaki toksini de yok edince ki kullanması gereken e, premixleri, özellikle vitaminleri, izelementleri kullandığı takdirde bir dönüş alabileceğini düşünüyorduk. Biz o gün de belirtmiştik. Ve gerçekten Onur Bey de burada bütün hepsini eksiksiz yaptıktan sonra iyi verimlere ulaştığını, hayvan sağlığında problemlerin önüne geçtiğini gerçek anlamda görmüş oldu. Biz de mutlu olduk bu sonuçtan dolayı açıkçası. E, dezenfeksiyon kullanımı, yem katkı dediğimiz noktada özellikle izelementlerin kullanımı, silaj yapımı sırasındaki inokulant kullanımı, bütün zaten döl verimi problemlerinin ve ayak sağlığının problemlerinin önüne geçtiği için de ciddi anlamda başarılı olduğunu görmeye başlamışlar. Biz de mutluyuz, biz de huzurluyuz. Teşekkür ederiz.
Öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten silaj da güzel olmuş. Yani tabii bazı şeyler imkanla alakalı. Biz burada ne kadar partikül büyüklüğünü büyüt desek de şey yap desek de alet ekipman ona uygun olmadığı sürece bu sadece havada kalır. Ama ben inanıyorum ki seneye de nasip olur. Buraya o kendinden yürürler gelir. Partikül büyüklüğünü büyütürüz. Patlatıcısını da açarız. Zaten sıkıştırmaydı, bohçalamaydı. Onlar bu sene mükemmel yapılmış. Seneye de aynı silajı kalitesini bir tık daha da artırarak devam ederiz. Elinize kolunuza sağlık.
İnşallah hocam. Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Gerçekten güzel olmuş. Meyvelerini de almışsınız.
Evet.
E, uyguladığınız için de teşekkür ederiz ayrıca.
Biz, ben özellikle az önceki görüşmemde, birebir görüşmemde şunu söyledim. Mutluyuz ve huzurluyuz dedim. Neden? Hani tespitimizi yaptık. Ee, bu özellikle mısır silajından gelen sıkıntıların önüne geçebilmek adına ayak problemlerinin nedenleri veya işletmelerinizde dezenfeksiyon ve tırnak sağlığının daha fazla yapılması ile ilgili bu tespitlerin ışığında siz bunları gerçekleştirmişsiniz ve zaten e, bunun meyvelerini almışsınız. Bu gerçekten bizi mutlu ediyor. E, gerçekten de tebrik ediyorum yani. E, bu işletmeyi bir seviye daha atlatmışsınız ve önümüzdeki senelerde Serdar Bey'in de dediği gibi muhtemelen artık gübre çukuru, sıyırıcı, daha fazla yeni inovatif dediğimiz yenilikçi işleri yapıyor olmanızı isteriz.
İnşallah hocam.
Türkiye'de gelecek aile işletmelerinde.
Evet.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kolaylıklar diliyorum. İyi işler.
Sağ olun hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli Agro T V izleyenlere, yaklaşık üç dört ay önce geldiğimiz, eksiklerini tespit ettiğimiz, iş, Türkiye'deki işletmelerin önem, büyük bir çoğunluğunun e, muzdarip olduğu ayak ve döl verimi problemleriyle karşılaştığımız bir işletmeydi. Gerek yeni yaptıkları silajın kalitesi, gerek ayakla ilgili uyguladıkları e, ve neticesinde hem döl veriminde hem de ayak problemlerine karşı aldıkları sonuçlarla e, göz dolduran bir işletme oldu benim kanımca. İyi ki gelmişiz, iyi ki sorunları birlikte istişare etmişiz. Onlar da çok güzel e, çözümler bulmuşlar.
E, umarım Türkiye'deki aile işletmelerinin tamamı bu tarz eksiklerini bir bir e, tespit eder, buna yönelik çözümlerini bulur ve gelecekte daha iyi para kazanıp bu çektikleri meşakkatin karşılığında daha iyi yerlere gelebilmek için adımları atarlar. Şimdilik hoşça kalın.